Ha bak kız, babana söyle hesabı kabardı. Akşama getirsin, öbür istediklerini de o zaman veririm, hadi yallah.
Söylerim bey amca.
Hadi. Karı sabunu rutubetli yere koy, çikolataların etiketlerini 50'şer kuruş fazlalaştır. Nohuda, fasulye, pirince, taşla kum karıştır, iki misli olsun.
Olur.
Ben emlakçı Zihni'ye gidip şu arsa işini bir karıştırayım.
Peki. Çabuk gel, nargileye falan dalma ha!
Bir nargilemiz var, o adamı dil uzattın, Allah Allah!
Burada dükkanım var da, benim yerime şimdilik hacı diye biri bakıyormuş. Gösterin dükkanı, hepinize istediğiniz kadar top vereyim.
Hadi gel amca.
Merhaba Fatma anne.
Ay! Ödümü patlattın, kör olasıca! Aa!
Fatma anne!
Ha!
Bana bir birinci salla.
Sigara mı? Üf! Çık bakayım parayı!
Olur.
İşte burası.
Çıkacak.
Demek bu dükkan benim. Ne kadar da güzelmiş. Alın, bunlar toplarınız. Al, bu da çikolatalarınız, tamam mı?
Sağ ol amca.
Bu da pirtiko. Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yeme ha!
Tamam amca.
Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi dükkanı dağıtıyorsun!
Dur be!
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım, sana ne deli karı?
Aa! Aa, dur bakayım! Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Şimdi çağırırım!
Hadi bakayım.
Hemen çağırırım! Allah!
Fatma anne! Bizim cigaranın parasını alsana ya!
Tezgaha koy, işler karıştı!
Koy onu cebine hemşerim.
Niye?
Bugün akşama kadar her şey bedava. Müşterinin ayağı alışsın. <laughs>
Bir büyük rakı götürebilir miyim yani?
Nereye götüreceksin?
Evet.
Niye? Hastan mı var?
Ben hastayım ya.
<laughs> İstediğin kadar, canın neyi çekerse al götür.
Eyvallah!
Yolculukta o ayının yüzünden bayağı acıktım ya.
Hayırlı işler abicim.
Sana da canım benim.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni.
Ha?
Merhaba Lüfer.
Ne lan Marmara Kazım?
Ne?
Sen de arpan anaydı. Bakıyorum nevaleyi düzmüşsün lan.
Ne?
Yoksa bir yeri mi hacamet ettin ha?
Yok be! Bizimkinin dükkanına bir hayfeci geldi, dükkan benim deyip dağıtıyor malları. Bütün mahalleye haber vereceğim, millet kapsın.
Deme be! Önce ben kapayım be, aman be!
Oldu yürü, adalar.